İl Emniyet Müdürlüğü Polis Teşkilatı'nın yüz yetmişinci kuruluş yıl dönümü kutlamaları kapsamında Türkiye Polis Emeklileri Derneği Elazığ Şubesi'ni ziyaret etti.
Polis Haftası nedeniyle başkanım sizlere hem burada polis emeklilerimizi ve sizleri ziyaret edelim. Bu teşkilata çok emek verdiniz. O yüzden sizleri de burada bir ziyaret edelim hem de on Nisan Polis Haftası'nı kutluyoruz sizlerle. İnşallah daha nice yüz yetmişinci yıllara rica ederim.
Ziyarette İl Emniyet Müdürü Nihat İşlek, Polis Okulu Müdürü Nurettin Önsoy, Emniyet Teşkilatı mensupları, polis okulu öğrencileri ve bu mesleğe yıllarını veren emekli polislerle bir araya gelerek sohbet etti. Ziyarette değerlendirmelerde bulunan Elazığ Emniyet Müdürü Nihat İşlek, bu teşkilatta her zaman emekli polislerin desteğini aldıklarını kaydetti.
yüz yetmişinci yıl e, polis e, on Nisan Polis Haftası nedeniyle sizleri bulunduğunuz bu dernek merkezinde hem sizleri bir görelim, sizleri her zaman bu teşkilat, bu teşkilata vermiş olduğunuz uzun yıllar hizmet ettiniz. Ve bu süre zarfında teşkilatımıza çok faydalı işler de yaptınız. Ve bu teşkilat sizlerin desteğiyle her zaman yanımızda sizleri hissediyoruz. Ve geçmişte yaptığınız hizmetlerle bu teşkilat her zaman sizlerin yanında ve biz, bizim sizlere her zaman yirmi dört saat kapımız açık. Ben özellikle buradaki abilerimize şunu özellikle söylemek istiyorum. Biz sizlerin yanındayız. Bizlere uğrayın. Bu sadece bu belirli zamanda değil, her zaman emniyette gelin çayımızı için, sohbet edelim. Arkadaşlarımızla yine aynı şekilde e, paylaşın. E, e, bizlerle sürekli irtibatı koparmayın. Ben bu vesileyle tekrar sizlerin de yüz yetmişinci yıl e, nedeniyle polis haftanızı kutluyorum teşkilatımız adına ve hepinize de buradan tekrar saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Zülfüar Polis Meslek Yüksekokulu Müdürü Nurettin Önsoy da teşkilatın her zaman on sekiz yaşında olduğunu, emeklilerin her zaman başlarının üzerinde yeri olduğunu kaydetti.
Teşkilat her zaman on sekiz yaşında. Polis okulunun öğrencileri şu anda emeklilerimizle birlikteler. Kendileri mesleğe başladığı günü hatırlasın ve teşkilatımızın her zaman daha dinamik, daha güçlü ve ülkemizin, milletimize her zaman hizmette her türlü desteği ve e, görevde hukukun üstünlüğüne inanan bir teşkilat olarak elimizden gelen her türlü katkıyı yapacağız. Siz emekliler bizim başımızın tacısınız. Siz emekliler bizim her zaman arkamızdasınız, yanımızdasınız. Sizlere her zaman Sevgi, saygımızı her zaman iletmek bizim borcumuz. Sizlere teşekkür ediyorum hizmetlerinizden dolayı, her zaman beraberiz.
Türkiye Polis Emeklileri Derneği Elazığ Şube Başkanı Mehmet Ali Bulut, hatırlanmanın kendileri için önemli olduğunu belirterek Emniyet Müdürlüğü yetkililerine teşekkür etti.
Hatırlanmak gayet güzel bir şeydir. Mutlaka biz bayrağı zamanla taşıdık ve sizlere teslim ettik. Buradaki yaşlar zamanın genç polisleriydi. Zaman gelecek ki siz de bizim gibi emekli olacaksınız.
Evet.
Ve hatırlanmak gayet güzel bir şey. Hatırladığınız için teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Zaman zaman e, biz e, her ne kadar emekli olsak da polisten kopmadık. Sizleri yakın takip ediyoruz. Polis kardeşlerimizin çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Başka şeyler söylemek istemiyoruz. E, başka konulara kaçar. O siyasilerin işi.